Ne yöndeydi? Bircan Hanım zorla, Ferdi Bey'in zoruyla ifade vermeye zorlandı. Aslında böyle bir şey demeyecekti. Ve bununla ilgili ses kaydını yayınladı avukat hanım. Biz de onu burada yayınlamıştık. Şimdi Bircan Hanım'ın diğer ses kaydını, yani o gün Ferdi Bey'e attığı ses kaydını dinleyelim.
Abi merhaba. Sana çok acil bir şey anlatmam lazım. Senin babasına verdiğin ufak tefek tüyolar var ya abi. Bunlar benim başımı yaktı. Direkt Tuğyan'ı benim üzerime çekti. Tuğyan da Sultan benim evime geldi abi. Tuğyan bendeki kanlı tişörtü aldı. Aradan birkaç dakika geçti. Benim elimdeki telefonu çekti aldı abi. Bizim bütün mesajlarımızı sildi onunla. Sonrasında abi kalktı. Benim işte mesajlarım sende ne arıyor? Sen bunları neden silmiyorsun? Neden bunları elinde tutuyorsun? Üzerime geldi. O arada abi ben korkudan ne yapacağımı zaten bilemedim. Sonuçta
Peki ilk aşama Tuğyan'la Sultan benim evime geldiler ve Tuğyan tüm mesajları sildi. Yazıştığımız mesajları niye tutuyorsun? Haziran ayındaki biliyorsunuz o mesajların ne olduğunu. Annesini öldürmek için çevren çoktur, birini bulur musun? Senin çevren çok, ne zaman ölecek dediği mesajlarla ilgili eve gelip sildiler olarak söylüyor.
Şöyle bir yorum ekleyebilir miyim? Yani bunu sildirmesinin, yani şimdi ifadesinde ne dedi? Ben dedi kabul ediyorum bu mesaj içeriklerini ama bu benim öldürdüğüm anlamına gelmez.
Hı hı.
Madem bu mesajlar öldürdüğün anlamına gelmez senin açından, o zaman silinmesini niye istiyorsun? Niye gidip de alıp da siliyorsun? Madem şüpheli değil, niye siliyorsun, sildiriyorsun?
Mesajlar ilk ortaya çıktığı gün evine gidiyor. Devamını dinleyelim.
tehlikeli insanlar. Lütfen sen de bana hak ver. Annesine bunu yapmayı düşünen bir insan bana neler yapmaz. Ben çok korktum abi. Ertesi gün oldu. Sabah işte bunlar gittiler abi. Daha sonrasında beni sürekli ısrarla arıyorlar, tehdit ediyorlar, hakaret ediyorlar. Abi aldılar beni İstanbul'a. Kendi avukatları yanına götürdüler. Orada Merve Hanım diye bir avukatları varmış. Oraya gittik abi. Ama yolda gidene kadar
Yolda gittikleri, bu arada Merve Hanım'ın açıkladığı yerler, yolda birlikte gittik ve Merve Hanım'ın yanına geldiklerini söylüyorlar. Merve Hanım'ın da cevap hakkı vardır, bunu söyleyeyim. Çünkü şu an biraz Merve Hanım'la ilgili iddiaları başlayacak Bircan Hanım'ın. Bir dinleyelim, devam edelim.
Tuğyan sürekli bana baskı kuruyor. Ben yanarsam seni de yakacağım. Biz ne dersek onu söyleyeceksin. Biz sana ne söylersek, avukat Merve Hanım sana ne söylerse Ferdi Bey kötülemenle ilgili bu şekilde konuşacaksın. Abi bir şey yapamadım. Korkumdan hiçbir şey yapamadım. Ofise gittik. Ofiste Merve Hanım bizi karşıladı. Daha sonrasında abi ofiste ayrı bir baskı tehdit altına girdim ben. Merve Hanım sürekli Ferdi Bey'i kötüleyeceksiniz. Ferdi Bey'in size tehdit ettiğini söyleyeceksiniz. Sizin işte ondan yana can güvenliğinizin olmadığını söyleyeceksiniz. Bu şekilde abi konuşmalar geçti.
İddiaya göre tabii bunlar Yani hep iddia demek zorundayız ama Bircan Hanım'ın kendi ses kaydıdır bu. Bircan Hanım diyor ki Merve Hanım avukat, Tuğyan'ın avukatı Merve Hanım beni zorladı. Ferdi Bey'i kötülemem için, Ferdi'ye karşıt yani beni tehdit ettiğiyle ilgili şeyler söylemem için beni zorladı. Ve hatta Merve Hanım'ın ısrarlı ve tehditkar bir şekilde olduğundan bahsediyor. Devam edelim.
Daha sonrasında bir ara ben Ferdi abi dedim orada. Ben Ferdi abi dedim diye Tuğyan çığlık attı. Sinir krizi geçirdi, üstüme yürüdü. O arada işte abi tartışmayalım hani birbirimize şey yapmayalım diye. Beni aldı Merve Hanım başka bir yere çekti. Orada da bana şunları söyledi. Ferdi Bey'in size dair, sizi tehdit ettiğine dair mutlaka mutlaka ifade vereceksiniz. Hatta gerekirse bunun üzerine birkaç kişi yalancı şahit de bulacaksınız. Biz bunları da sunacağız. İşte sizi herhangi bir şekilde tehdit ettiğine dair bilgi vereceksiniz. Ben bir şey diyemedim abi korkumdan. Lütfen kusura bakma. Senden de çok özür diliyorum. O an baskı ve tehdit altında olduğum için hiçbir şey yapamadım. Abi az önce noterden çıktım. Benden vekalet
Noterden sonrası hele daha da vahim. Onu birazdan söyleyeceğim ama buraya kadar bir önce bence biz bir sindirelim. Noterden sonra olanları bir dinlemenizi özellikle istiyorum. Diyor ki Merve Hanım bir de dedi ki bana yalancı şahit bulacağız biz sana. Şimdi bu nasıl oluyor hocam? Yani şimdi avukatlık mesleği olduğu için ben çok da bir şey söylemek istemiyorum.
Yani avukatlık mesleği dünyanın en
Tarafsızım. Bakanlık devreye girerse en azından hepimizin de içi bir nebze rahatlamış olur. Bu arada Bircan'ın ses kaydını dinliyorduk. Hepiniz bekliyorsunuz. Bir devamını dinleyin bakalım. Biliyorsunuz bir iddia Bircan'ın Ferdi Bey'in tehdidiyle ifade verdiği, daha öncesinde birlikte olduğu, yani aslında Tuğyan'la birlikte hareket ettiği ve avukata gittiği ve sonra zorla Ferdi Bey'in tehdidiyle ifade verdiği söylenmişti ama bu ses kaydına bambaşka şeyler duyduk. Bir devamını dinleyelim.
Bulacaksınız. Biz bunları da sunacağız. İşte sizi herhangi bir şekilde tehdit ettiğine dair bilgi vereceksiniz. Ben bir şey diyemedim abi korkumdan. Lütfen kusura bakma. Senden de çok özür diliyorum. O an baskı ve tehdit altında olduğum için hiçbir şey yapamadım. Abi az önce noterden çıktım. Benden vekaletname istediler. Avukat Merve Hanım ve diğer avukatlar adına. Bunu işte senden uzaklaştırma almak için, senin beni hani tehdit ettiğine dair gidip şikayetçi olabilmemiz için, bunun için abi vekalet vermek zorunda kaldım. Özür diliyorum senden de. Ama sonuçta ben ne olursa olsun, her ne olursa olsun abi savcıya gidip bildiklerimi anlatacağım. Bu yönde asla ve asla kendi vicdanımla baş başayım. Ne olursa olsun anlatacağım abi. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Şimdi Bircan Hanım burada diyor ki notere gittim, vekalet verdim Merve Hanım'a, yani Tuğyan'ın avukatından bahsediyor. Sonrasında çıktığında da ben bundan pişman oldum. Bunu keşke hani yapmasaydım, sana işte zorla yaptırdılar diyor. Keşke aslında notere gitmeden de orada tek başınayken şey yapsaydı. Bilerek mi tek başına gönderdiler? Ne diyorsunuz Hasan Hocam?
Yani şöyle, bilerek göndermiş olabilirler ama içeride bir baskı, bakın iddiası doğruysa diyorum. İçeride bir tehdit ve baskı unsuru varsa o kadının dışarıda vekalet vermesi de, tek başına vermesi de gayet normal. Daha sonrasında da bunu zaten Ferdi Bey'le paylaşıyor. Yani bir şeyden korkuyor bu kadın. Şimdi Merve Hanımların penceresinden baktığımızda Ferdi Bey'den korkuyor. Ama Ferdi Beylerin penceresinden baktığımızda...
Ve Bircan'ın ses kaydında aslında Tuğyan'ın onu tehdit ettiğini. Bir baştan son kez dinlemek istiyorum. Çünkü bana mesaj atıyorlar. Başını izlemeyen izleyicilerimiz var. Orada çünkü Tuğyan'ın da tehditlerinden bahsediyor. Bir başa alalım ve baştan sona izlediğimizde Bircan aslında ses kaydında Tuğyan'ın ve avukatının onu tehdit ettiğinden bahsediyor. Hazır mı? Bir izleyelim.
Abi merhaba. Sana çok acil bir şey anlatmam lazım. Senin babasına verdiğin ufak tefek tüyolar var ya abi. Bunlar benim başımı yaktı. Direkt Tuğyan'ı benim üzerime çekti. Tuğyan da Sultan benim evime geldi abi. Tuğyan bendeki kanlı tişörtü aldı. Aradan birkaç dakika geçti. Benim elimdeki telefonu çekti aldı abi. Bizim bütün mesajlarımızı sildi onunla. Sonrasında abi kalktı. Benim işte mesajlarım sende ne arıyor? Sen bunları neden silmiyorsun? Neden bunları elinde tutuyorsun? Üzerime geldi. Orada abi ben korkudan ne yapacağımı zaten bilemedim. Sonuçta bunlar tehlikeli insanlar. Lütfen sen de bana hak ver. Annesine bunu yapmayı düşünen bir insan bana neler yapmaz. Ben çok korktum abi. Ertesi gün oldu. Sabah işte bunlar gittiler abi. Daha sonrasında beni sürekli ısrarla arıyorlar, tehdit ediyorlar, hakaret ediyorlar. Abi aldılar beni İstanbul'a. Kendi avukatların yanına götürdüler. Orada Merve Hanım diye bir avukatları varmış. Oraya gittik abi. Ama yolda gidene kadar Tuğyan sürekli bana baskı kuruyor. Ben yanarsam seni de yakacağım. Biz ne dersek onu söyleyeceksin. Biz sana ne söylersek, avukat Merve Hanım sana ne söylerse Ferdi Bey'i kötülemenle ilgili bu şekilde konuşacaksın. Abi bir şey yapamadım korkumdan, hiçbir şey yapamadım. Ofise gittik. Ofiste Merve Hanım bizi karşıladı. Daha sonrasında abi ofiste ayrı bir baskı tehdit altına girdim ben. Merve Hanım sürekli Ferdi Bey'i kötüleyeceksiniz, Ferdi Bey'in size tehdit ettiğini söyleyeceksiniz. Sizin işte ondan yana can güvenliğinizin olmadığını söyleyeceksiniz. Bu şekilde abi konuşmalar geçti. Daha sonrasında bir ara ben Ferdi abi dedim.
Orada. Ben Ferdi abi dedim diye Tuğyan çığlık attı. Sinir krizi geçirdi, üstüme yürüdü. O arada işte abi tartışmayalım hani birbirimize şey yapmayalım diye beni aldı Merve Hanım başka bir yere çekti. Orada da bana şunları söyledi. Ferdi Bey'in size dair, sizi tehdit ettiğine dair mutlaka mutlaka ifade vereceksiniz. Hatta gerekirse bunun üzerine birkaç kişi yalancı şahit de bulacaksınız. Biz bunları da sunacağız. İşte sizi herhangi bir şekilde tehdit ettiğine dair bilgi vereceksiniz. Ben bir şey diyemedim abi korkumdan. Lütfen kusura bakma. Senden de çok özür diliyorum. O an baskı ve tehdit altında olduğum için hiçbir şey yapamadım. Abi az önce noterden çıktım. Benden vekaletname istediler. Avukatı Merve Hanım ve